Gel otur şöyle. Bir şey konuşacağım seninle.
Söyle.
Filiz bu böyle olmayacak.
Ne demek o?
Ne demek olduğu gayet açık değil mi? Cemil gitti şimdi Ömer geldi. Bu nasıl olacak? Ne zamana kadar böyle gidecek bu?
Ya yani kimsenin bitip başladığı yok.
Ya bir susar mısın canımın içi? Bir açıklama yapma, beni dinle bir. Bak ben seni anlıyorum. Tamam mı? Aklından ne geçiyor, neden bunları yapıyorsun? Durumunun farkındayım. Ama ben de dayanamıyorum artık. Yapamıyorum.
Haklısın.
Haklıyım. Haklıyım.
Yani istediğim buysa...
Neyse.
Yani ayrılmaksa...
Ne diyorsun be? Ne ayrılması?
E ayrılık konuşması yapıyorsun.
Hayır, ayrılık konuşması falan yapmıyorum. Kimden ayrılacağız ya? Ayrılmak diye bir kelime çıktı mı benim ağzımdan?
E dayanamıyorum diyorsun, yapamıyorum.
Dayanamıyorum evet. Ben sana ne diyecektim biliyor musun? Gidelim sen şu Cemil'den ayrıl, Yıldırım nikahı basalım. Ama yok. Ben sensiz uyuyamıyorum. Sensiz uyanamıyorum. Anladın mı? Çok seviyorum seni. Dinlemiyorsun ki beni, hala dinlemiyorsun. Ben sana neler söylüyorum.
Ben kabul etmezdim zaten.
Neyi?
Ayrılmayı.